İlyas! Abin arıyor, gel.
Abim mi? Ha. Alo abi. Na- nasılsın abicim, iyi misin?
Sağ ol İlyas, iyiyim de. Oğlum ben aramasam hiç arayacağınız yok maşallah.
Abi o, o nasıl söz? Hiç olur mu öyle şey? E, daha pazar günü konuştuk ya.
E oğlum bugün günlerden cuma ama.
Ha, öyleydi değil mi? Vallahi abi mücadele işte. İş güç derken kaçırıveriyor insan.
Neyse e, Ayşem'in evine gidip bakabildiniz mi? Merak içindeyim ya. Ay, arayacaksınız diye bekliyorum.
Nasıl abi? Ne evi?
Allah Allah. Haber vermedi mi size oğlum? Ayşem e, yurttan çıktı, kız arkadaşlarının yanına taşındı. Haber verecekti size. Vermedi mi?
Yo abi söylemedi öyle bir şey.
Ha, söylemedi mi? Demek ki acaba sizi rahatsız etmekten mi çekindi? Neyse bak ben şimdi sana telefonu kapattıktan sonra mesajla Ayşem'in kaldığı evin adresini vereceğim. Tamam mı? Sen e, Safiye'yi al yanına bir git bak bakalım. Bu kız nerede kalıyor, nerede yatıyor, ne yiyor, ne içiyor bir ilgilenin oğlum.
Tabii abi tabii, ne demek yani, emrin olur. Bak biz abi şimdi habersiz çıkıveririz karşısına. Nerede kalıyormuş, neymiş, ne değilmiş, ne yiyormuş, ne içiyormuş her bir şeyine bakarız. Bak sen hiç oralarda hiç merak etme, tamam mı? Burada kapı gibi amcası var onun.
Hah, yaşa be İlyas. Hadi oğlum aklım kalmasın. Hadi Safiye'ye de selam ederim.
Ne olmuş İlyas? Yine ne işler çevirmiş Ayşem?
Ya vallahi eve çıkmış Ayşem, öyle diyor abi.
Ne? Bir bu eksikti. Ne yapacağız şimdi? Prensesi mi arayacağız?
Şey, rakamı sen belirle. Bu konuda bize yardımcı olacak bir hakim var.